1 Ağustos 2019 Antalya Korkuteli Duraliler Yaylası'ndayız.
Hı.
Ahmet Zeybek, hanımı Şerife Zeybek, Furkan yakışıklımız Zeybek.
Hı. Zeybek.
Ahmet Bey 3 yıldır bizim rekor gelişim toprak düzenleyici ürünümüzü kullanıyorlar.
3 yıldır kullanıyoruz. Evet.
Neler gördük? Burada toprağımız neydi? Bitkilerimiz neydi? Gelişimler nasıl oldu? Bir anlatalım. 3 yıllık tecrübenizi bir paylaşın.
Ya şimdi kullanıyoruz tabii, memnunuz yani her şeyinden. Tamam mı? Yani veriminden her şeyden.
Şimdi bura kaç metrekare bu seranız burası? Onu söyleyelim önce.
Burası 1300 metrekare.
1300 metrekare. Burada bu sene domates var.
Domates var bu sene.
Çeşit olarak neydi domates?
Tori.
Tori çeşidi.
Tori.
Önce bir domatesi göstersek mi? Şöyle bir
Şu arkaya verelim.
Çeksin.
şuradan şöyle bir gösterelim.
Çeksin.
Yani üreticilerimiz görsünler. Domates tori olarak. Böyle. Toprakla ilgili ne değişimler gördük? Yani birinci yıldan sonra niye tercih ettik rekor gelişimi?
Su konusundan.
Su konusundan. Ne yaptı peki suyla alakalı?
Evet. Suyu daha iyi alıyor. Daha bu suyu alıyor.
Suyu toprak alıyor. Bura nasıl bir toprak?
Toprak burası böyle ya, burası çok sakız bir toprak. Şimdi kirli.
Sakız toprak, kirli.
Sakız ama şimdi böyle toprağım yumuşak olmuyor. Mesela şu toprak görüyor musun?
Şöyle gösterelim.
Evet.
Önce toprak sıkı yapıyor kesinlikle.
Bak şimdi biraz toprak görüyor musun?
Hı.
Yumuşak.
Yumuşak.
Ve önceden bu toprak şeydi yani sert, sulandıktan sonra çok sertleşiyordu.
Sertleşiyordu. Anladım.
Ama şimdi öyle bir şey yok bak.
Tamam.
Köklenmesi ağaçlarımızın. Ağaç kökünü görüyor musun?
Evet, saçak çapak yapması gayet güzel.
Saçaklanması daha güzel.
Gövde ağaç gelişimleri de güzel.
Gövde gelişimi güzel oluyor.
Şimdi şöyle de yapabiliriz aslında.
Hı.
Şuradan bir aradan bir iki tane salkım gösterelim. Ondan sonra devam edelim.
Göstersin, çekin nasıl?
Yani şu an buraya gelenler şöyle.
Şöyle görün abi.
Yani şöyle gösterelim. Böyle bir standartlık var aşağı yukarı her yerde.
Bu sene verimimiz standart komple.
Verim standart. Bu da sizin için büyük bir artı.
Verim standart. Her şey standart.
Yani şey anlamında.
Yani verim standart oldu.
Bir de bu sene iklim de kötü gitti, doğru mu?
Tabii ilk yağışlı gitmişti. O yağış olmasına rağmen
Yağışlı ve kapalı gitti. Şöyle tekrar oraya geniş yere doğru geçelim.
ona rağmen iyi yani.
Arkaya doğru. Yavaş yavaş, yavaş yavaş ilerleyelim.
Tabii.
Şimdi rekor gelişim malum bir toprak düzenleyici.
Evet.
Evet.
Bir ilaç bir gübre değil.
Değil tabii.
Siz neler gördünüz? Siz de bir bahsedin.
Ben çok memnun kaldık biz. Antalya'da kullandık, Çilek'te kullandık.
Antalya'da da bir 700 metrekare bir çilek yeriniz varmış.
Evet. Evet. Evet.
Orada neler gördünüz? Ne yaptı?
Verimi çok güzel oldu. Başkalarına bakış daha çok farklı oldu. Herkes çileği çok düzgün.
Farklı oldu. Bir de yani siz çilekçi değilsiniz aslında normalde.
İlk defa yaptım halde.
İlk defa yapmanıza rağmen orada şey oldunuz.
Hı hı.
Şimdi burada ne gözlüyorsunuz mesela toprakta?
Biz 2 yıl hiçbir şey alamadık biz burada.
2 yıl alamadınız. Sonra
Evet, sonra artık bunu kullanınca hep değişti. Yeşerdi, evet.
rekor gelişim.
Domatesimiz iriliği, her şey çok güzel oldu.
Bunu daha iyi anlayabiliyorsunuz. Çünkü seranın içinde çalışıyorsunuz.
Evet, evet. Evet, devamlı biz çalışıyoruz.
Kilo fark oluyor.
Peki satarken de bu standartlık ve irileşme de bir tercih sebebi oluyor.
Tabii tabii tabii
Doğru mu?
Evet.
tabii.
Yani belli bir standartta domates veriyorsunuz.
Hı, hı.
Kasa olarak Kullandıktan sonra ağırlıkta mesela diyelim bir kasa verdiniz, nasıldı? Artış ne kadar oldu?
Domates ağır. İçi dolu zaten.
Aşağı yukarı 1,5 kilo fark ediyor.
1,5 kilo bir kasada fark ediyor.
Evet, evet.
Bir kesimde kaç kasa çıkıyor mesela diyelim?
Fark ediyor.
200 kasa çıksa
Hı.
Evet.
1 kilo desen 200 kilo yapar yani.
Tabii.
Evet.
Bir seferde 200 kilo zaten alıyorsun.
Fark ediyor.
Bu da
Evet.
Hı.
iyi bir şey.
Evet.
Tam normalde sandıklarımız 11 kilo geçmezken burada 12'yi 12,5'u görüyorum.
12,5'u görüyoruz.
Ha, görüyorum sandıklarda yani.
Evet.
Siz aslen Antalyalısınız.
Antalya'da.
Antalya merkezdensiniz.
Hı, merkezden.
Rekor gelişimi tavsiye ediyor musunuz? Tavsiye eder misiniz
Evet.
Ederim.
Türkiye'deki üreticilere?
Evet. Herkese tavsiye ederim.
Herkese tavsiye ederim.
Siz de ediyorsunuz.
Gerçekten. Evet. Biz de birkaç kişi arkadaşlarımız önerdi zaten.
Kullanmanı isterim.
Akrabalarımız önerdik biz bunu.
Peki şöyle bir matematik yapalım. Rekor gelişim verdiğiniz paranın karşılığını kazandırıyor mu size?
Aynen.
Fazlasını yani.
Aynen.
Size para kazandırıyor mu?
Kazandırıyor.
Kazandırdı.
Kazandırıyor.
Ben memnunum.
Bizler de sizi böyle mutlu görmekten memnunuz her zaman.
<laughs> Memnunum ben.
Gerçekten.
Burası bir yayla.
Memnunum ben.
Evet.
Hı, tabii.
Yani serin bir yer. Yayla seracılığı yapılan Duraliler
Hı hı.
Evet.
dediğimiz bölge.
Aşağı yukarı burası 1500-1600 rakam.
1600 rakımdayız şu anda.
Hı.
Var mı söylemek istediğiniz bir şey?
Yok, Allah razı olsun da biz çıktık aldık ama biz.
Buradan üreticiler sizlerden de
Hı hı.
Evet.
3 yıldır alıyorsunuz.
Evet.
Biz teşekkür ediyoruz.
İçinde alıyoruz. Bir şey değil. Ne demek varsa.
Bol bereketli hasatlar olsun.
Abi.
İnşallah buradan üreticiler izleyecek.
Amin.
Onlar da sizi referans alacaklar.
Her, her zaman beklerim.
Evet.
Buyurun gelin.
İnşallah. Her zaman.
Yani dışarı kullanmadım bile pişmanım bu sene.
Dışarıda da açık alanda yaptığınız yerler var.
Dışarıda evet biberim var ama kullanmadık.
Hı.
Bu sene
Bir sene
İnşallah seneye kullanmanızı öneririm.
evet inşallah bu sene pişman olduk. Eşime dedim keşke.
Yok, pişman olmayın. Seneye de oraya da atarsınız. Şey olarak görürsünüz.
İnşallah. Hı hı.
Şöyle bakalım.
Rekor gelişimle çorak topraklarınızı ıslah edin. Kili ve kireci çözün, pH'ı dengeleyin.